Çekeceğim abi, inmeyeceğim aşağı.
Yozgat!
Evet, değerli oyuncularımızın kaptanları, antrenörleri, hoca oyuncularımız, çok değerli seyircilerimiz, spor sevenler,
Vali olacak. Niye lan, ne güzel konuşuyorlar.
Kaptanlar.
gerçekten Yozgat'ta bu turnuvayı başta düzenleyenlere, buraya getirmeye vesile olanlara teşekkür ediyorum. Yozgat, zannediyorum ki ev sahipliğini uygun bir şekilde yaptı. Gelen oyuncularımızı veya seyircilerimizi, hocalarımızı, kaptanlarımızı, herkesi memnun etti diye inanıyorum. Ama ben biliyorum ki bu turnuvada tabii ki birinci olan olacak, olamayan olacak. Bu son değildir. Ben öncelikle bütün takımlarımızın kaptanlarını ve oyuncularını kutluyorum. Böyle bir cesaret gösterip bize böyle bir ön sergiledikleri için. Ayrıca hakemlerimizi de kutluyorum.
Ben kutlamıyorum.
Kulüp başkanlarımızı, yönetim kurulu üyelerini hepsini kutluyorum.
Ben kutlamıyorum.
Hepsini tebrik ediyorum.
Ben de kutlamıyorum.
Bu korner turnuvasını buraya getiren ve bunu düzenleyen tüm arkadaşlarımıza tebrik ediyorum.
Ben hakemleri kutlamıyorum. Ne bekliyorsunuz kardeşim? Amatör hakem. Allah'ım.
Ben bu kupayı
Allah. Amatör hakem ya, öyle demeyin ya.
Yozgat Kulüp Yozgat Spor'un tabii ki bu
Turnuva maçında bu kadar dağılıyor. Ligi çıkaramam böyle giderse.
arkadaşlar böyle bir başarısını görmek beni mutlu etti.
Tamam vali hakem.
Ben başarılarının devamını diliyorum.
He? Ben.
Her zaman birinci olmanızı diliyorum, kupa almanızı diliyorum. Bu dileğimle sizlere bu kupayı veriyorum. Evet. Tebrik ederim.
Ooo! Oley!
Buralar iki tane olacak yani.
Hı? Yozgat!
Turnuvada ikinci olan Türk Telekom Spor'a ödülünü vermek üzere Genel Sekreter Muharrem Yanık ödül almaya davet.